Etti. Şimdi Türkiye sürdürülemez hale gelen o programın yerine yeniden üretim ve istihdam odaklı bir ekonomiye, Atatürk'ün ekonomisine yönelmek zorunda. Ona siz Avrupa'da yönelemezsiniz. Brüksel'i başkent yaparsanız, Avrupa Birliği'ne bağlanırsanız siz üretim ve istihdam odaklı bir ekonomi inşa edemezsiniz. Atatürk'ün yolunda bir ekonomi kuramazsınız. Devletçi ve plancı olamazsınız. Onun için bizim tekrar Avrupa Birliği'ne falan dönme ihtimalimiz yok. Batı'ya dönme ihtimalimiz yok. Biz Batı'yı hizaya getiririz. Amerika ve Avrupa Asya'da yer alan bir Türkiye'ye saygı gösterir. Türkiye'nin toprak bütünlüğüne, egemenliğine ve ekonomik refah gelişmesine saygı göstermek zorunda kalır. Onun için biz Asya'daki yerimizi alacağız ve Atlantik sistemiyle, Amerika ile, Avrupa ile de eşitliğe dayanan ilişkiler geliştireceğiz. Ancak böyle mümkün. Yani onların karşısında caydırıcı bir pozisyona girerek. Yoksa Avrupa Birliği'ne başkentimizi teslim edelim. Kanunlar Brüksel'den gelsin, bilmem Washington'dan gelsin. O dönem arkada kaldı. Geçti o.